Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Arkadaşlar öncelikle videoya abone olup kanalımıza like atmayı kesin mi kesin unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar siz izleyip izleyip neden like atmıyorsunuz? Çok merak ettim. Hemen arkadaşlar şuradaki şeyleri alalım. Hatırlıyorsanızdır izliyoruz. Yani izlediyseniz önceki videomuzda arkadaşım Yiğit'le birlikte oynamıştık. Hatırlıyorsanız. Şimdi devamını getireceğiz. Arkadaşlar bu arada yazarsanız çok mutlu olurum. El Primo ile oynamayı ben çok mutlu olurum. Çok seviyorum. Oynayayım mı oynamayayım mı? Lütfen bunu yorumlara yazabilirseniz çok mutlu olurum. Hadi bakalım oyunumuza geçelim. Arkadaşlar şu anki arkadaşlar bilmiyorlar ki ben YouTuber'ım. Ama yakında öğrenecekler. Benim videolarımı izlerlerse. Aa ben bu çocukla oynamıştım diye. Hop kıralım. Kırdık arkadaşlar. Arkadaşlar şu 8 bit bir hayatımızdan çıkarsa biz yeneceğiz. Yürü git yürü git yürü git yürü git yürü git yürü git. Gel Karina, gel Karina. Aha şurada şey varmış. Hemen alalım. Arkadaşlar bizim arkadaşımız şu an ölebilir. Çünkü benim El Primo'm 21 rütbe. Adam galiba oyuna yeni başladı. Çünkü Bull'a falan çok yakından dalıyor. Uzaktan dalması gerekiyor. Çünkü Bull yakıncıdır. 6 yükümüz var. Şu Rico olmasa biz oyundan geçebileceğiz ama Rico bizi önlüyor arkadaşlar. Bakın öldü. Abi ben bunun takım arkadaşı olduğunu bilmiyorum ki. Hadi tekrar oynayalım. Arkadaşlar Daha yeni video çektim ama onu yüklemedim çünkü çok ses çıkıyordu. O yüzden yüklemeyeceğim o videomu. Arkadaşlar. Haydi bakalım oyunumuzu oynayalım. Yine Rosa gelmiş. Punch man bonch. Öf. Sizin de ne çileniz varmış arkadaşım ya. Cilor fightlar ya. Arkadaşlar kaçmak zorunda kaldım takım arkadaşımı bırakıp. Yoksa ben ölecektim. Bakın. Kesin oyuna yeni başladılar yine. Arkadan ben yakınlarında değilken bana sıkmaya çalışıyorlar arkadaşlar. Jingle fightlarla. Jingle fightlarla. Jingle, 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 jingle. 15 yüklüyüm, sen orada öldürmeye çalış. Yok yere gelme. Vazgeçtim. Abi ben niye ilk başta gittim orada durdum. Arkadaşlar şimdi savaşçımızı değiştirelim veya görev açalım. Hangi görevler varmış? Savaşta görevi. Emz'le. Tamam, Emz'le olur. Severim Emz'i. Haydi bakalım. Oyuna başlayalım. Arkadaşlar lütfen videomuza bir dakikanızı ayırıp aşağıdan abone olup like atarsanız Emer ki Emer çok mutlu olurum. Ve Türk ailemizi büyütmüş oluruz. Öldürdüm arkadaşlar ikisini de. Şimdi tike dalaşacak kesin bu.
Gel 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 gel. Gel gönlüme gel gel gel. Ecelim ecelim ol ol ol. Ecelim ecelim bokumay. Bokumay bizim balavi. Arkadaşlar şarkı söylediğime bakmayın. Ben böyle oyun oynarken hep şarkı söylüyorum.
Did someone here unfollow me?
Hop öldü. Bana lan bana 2 dakika topu atacaktım. Gel gel. Gel gel. Gel sen gel. Vallahi bak. Vallahi bak.
Going to go attack.
Yok gelmeyin gelmeyin. İstediğinizi yapın yapın, istediğinizi yeneriz.
I'm only here for the trophies.
Biz sizi hep yeneriz. İstediğinizi yapın, istediğinizi yapın.
Let me breathe again.
Doğaçlama mı yaparsınız bilinmez bu kaza. İstediğinizi yapın. Hep. Hep kendinize güvenin. YouTube çekerken bırı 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 bırı.
Hashtag winning.
Arkadaşlar yendik. Sevincimden oluyor bu şey. 30 oradan 60.
They say she's too wrapped up in herself. Hashtag haters.
Arkadaşlar bir dahaki videomuzda Tara'yla mı oynayayım yoksa Bibi ile mi? Gördüğünüz üzere üstte Tara var. Çünkü ben Tara'yla çok güzel oynuyorum. Arkadaşlar. Hazır.
They say she's too wrapped up in herself. Hashtag haters.
Arkadaşlar ben de Crow'u alayım. Seviyesini yükselteyim. Kaka.
Don't mess with my crew.
Don't mess with my Arkadaşlar şu an bilmiyorlar ki çevrim dışılar. Bir insan niye çıkar? Haydi arkadaşlar oyunumuza geçelim.
I smell a rat.
It's my crow, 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 crow. Arkadaşlar benim efsanevi oranım 10. Like atarsanız, yani 1000 like gelirse ve 1000 abonelik gelirse arkadaşlar yeni bir abonelik tablosu alıp yapacağım bu işleri hep. Yani yeni bir telefon, kamera alıp yapacağım. Çünkü kameram eski benim. Gol, gol. Arkadaşlar ben Crow'la bu oyunda çok iyi oynuyorum ya. Arkadaşlar ben burada kısa bir videoyu bölüyorum. Arkadaşlar benim hesabımın adı Umut. Yani oyun hesabımın adı Umut. Yani isterseniz şimdi kayıtı alın. Benim kodum X işte hepsi büyük harfle X 42 KTY TV. Sonra katıl diyorsunuz arkadaşlar. Bakın katıldı. Hazır verdik şimdi. Savaş önereyim ben. 22. 20. Arkadaşlar gördüğünüz üzere tekrardan gitti. Adam. James. Davet ettik.
I'm a coming, I'm a coming.
Hazırım. Ya niye takımdan atıyorsunuz beni? Siz isteyiniz. Kodla katılırım ben de.
Takım kodu oluştururum. Kod gönder derim. Yok. Sohbeti sessiz olurum. Katıl derim. Pırım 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 pırım. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.